Merhabalar. Bugün Hepsiburada'dan sipariş vermiş olduğum TipTop sınav eskiz kalemi ile ilgili olan ürün sürat kargo aracılığıyla elime ulaştı. Ürünü şu anda açıp hemen bir denemek istedim ama şöyle bir problemle karşılaştım. Uçları var elimizde. Kalem elimizde var ama kalemde bir problem var. Kalem yapış yapış. Kalemin üzerinde böyle şey yapmayacak, eli kaydırmayacak bir malzeme kaplı. Fakat ürünün raf ömründen kaynaklanan bir sebepten dolayı zannımca ürünün üzerindeki o kaydırmaz kısım tamamıyla erimiş ve yapış yapış olmuş. Şu anda gördüğünüz gibi elimi sürdüğüm zaman yapış yapış olduğunu görüyorum. Benim bunu bir şekilde kullanmam mümkün değil. Bu yüzden bunun ya iadesi ya para iadesi. Hani iade için kargo ile geri göndermek gerekiyorsa gönderebilirim veyahut da para iadesinin sağlanmasını istiyorum. Gereği için arz ederim. İyi günler.